Oğlum bütün günümüz yok, çıkar gel.
Geldim abi.
Ne giydiğinden önce neyi attığın önemlidir arkadaş üstünden. Duyuyor musun?
Duydum abi.
Sen şimdi geldiğin yeri atıyorsun üstünden. Anladın mı?
Geldiğim yeri niye atıyorum abi üstümden?
Gideceğin yeri geçiresin üstüne diye. Sen kıyafet değiştirmiyorsun. Sen deri değiştiriyorsun. Duyuyor musun Karaeski?
Duydum abi.
Benden bir şeyler öğrenmek istiyor musun Karaeski?
Evet abi.
O zaman buradan başlayacağız. Benim karşımda hiçbir şeyin yok. Benim karşımda kimsen yok. Hiçbir yerin yok. Ne zaman, neresi olursa ben sana gel dediğimde aleme ne afra tafra atarsan at. Şu dakikayı unutmayacaksın. Benim karşıma geldiğinde ben senin bu halini biliyorum. Duyuyor musun Karaeski?
Duydum abi.
İyi. İyi. Aram. Başla. Gömlek dediğin ipek olur. Düğmeleri fil dişidir. Nerenin de Aram?
Endonezya.
Ha. Duydun mu Ramiz? Sorarlarsa söyle. Pantolon dediğin çift dikiştir. Sağlam olur. Yere dokunmaz. Çoraba çıkmaz. Yanında mutlaka gizli bir cep olur. O cepte de bak, Hep dolu durur. Bu pantolonla koşacaksın kavgaya. Yırtılmayacak. Sana engel olmayacak. Giydiğinde üstünde üniforma gibi duracak. Kendi boğazına ip geçirmek olmaz. İyi ki beklemişiz Aram. Kol düğmelerin göz alacak. Bileğinin gücüne bir taç takacak. Tokanın deliğini doğru seç. Sık. Daha sık. Kemeri sıktığında dışarı çıkıyorsun demektir Karaeski. Dışarı çıktığında sıkı duracaksın. Tetikte olacaksın. Hazır olacaksın. Şimdi bana layık çalışmaya başlayacaksın.